Değerli annelerimiz ve anne adaylarımız, bir yedi Ekim Emzirme Haftası dolayısıyla huzurlarınızda bulunuyorum. Ben Profesör Doktor Fatih Özkan, Ondokuz Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi Başhekimi. Değerli annelerimiz ve anne adaylarımız, Üniversite Hastanemiz yirmi iki Kasım iki bin altıdan bu yana ve yirmi Temmuz iki bin on sekizden bu yana Bebek Dostu Hastane ve Yeni Doğan Bebek Dostu Hastane olarak tescil edilmiştir. Değerli annelerimiz ve anne adaylarımız, bugün huzurlarınızda emzirme haftası dolayısıyla anne sütünün önemini vurgulamak için bulunuyorum. Yetersiz beslenme bildiğimiz gibi çocuk ölümlerinin maalesef halihazırda yüzde kırk beşini oluşturmaktadır. Ve dünya üzerinde de halihazırda yine yüzde altmışa yakın bir bölüm bebek anne sütünden mahrum kalmaktadır. Bu ise çocuğun yetersiz beslenme, obezite ve diğer hastalıklarla ilişkili sağlık sorunlarına neden olmaktadır. Emzirme yoluyla çocuk gelişiminin iyileştirilmesi ve sağlık maliyetlerinin azaltılması ulusal düzeyde olduğu kadar bireysel aileler için de ekonomik kazanım sağlayacaktır. Doğumun ilk bir saatinde emzirmeye başlanması, ardından altı ay boyunca sadece anne sütüyle beslenme ve iki yıl veya daha fazla süreye kadar emzirmeye devam edilmesi, israf ve obezite dahil olmak üzere her türlü çocuk yetersiz beslenmesine karşı güçlü bir savunma hattı oluşturacaktır. Emzirme unutmamalıyız ki aşı programını alacağımız çocukların ilk aşısı mahiyetini de oluşturmaktadır. Değerli anne adaylarımız ve annelerimiz, biliyoruz ki dünya çapında ülkemizde ciddi bir kovid on dokuz pandemisi süreci yaşıyoruz. Ve bu bizim sağlıkla ilgili bir takım sorunlar yaşamamıza sebep oluyor. Anne sütünden faydalanması gereken bebeklerin bu süreçte de bir takım sıkıntılar yaşadığını biliyoruz. Dolayısıyla bu pandemi sürecini düşündüğümüz zaman bebeklerin anne sütüne pandemi süreciyle ilişkilendirilerek ulaşılamadığı yanlış bilgisiyle karşılaşıyoruz. Oysa şunu çok iyi bilmeliyiz. Anne aktif hasta değilse, anne ilaç kullanmıyor ise, hijyen kurallarına uyduğu sürece, maske kullandığı sürece anne sütünü almakta hiçbir beis, hiçbir engel yoktur. Dolayısıyla annelerimizin bebeklerini bu olağanüstü anne besininden karşılığı asla ve asla herhangi bir şekilde dışta yapılamayacak bu besinden mahrum etmemeleri gerektiğini bir kez daha vurgulamak isterim.
Evet, yürütülen başarılı çalışmalar sonucunda sadece anne sütüyle beslenen bebek oranında önemli oranda artış sağladığımızı biliyoruz. Ülkemizde doğan tüm çocukların yüzde doksan altı nokta beşi, doksan altısından fazlası bir süre emzirilebilmektedir. Bizim tabii ki amacımız bunun yüzde yüzünün gerekli olduğu kadar anne sütüne ulaşabilmesidir. Gelinen bu noktayı daha da geliştirmek ve emzirme konusunda farkında yaratmalık için, farkındalık yaratmak için ülkemizde her yıl emzirme haftası olarak bir yedi Ekim kutlanmaktadır. Gebeliğin sonlanarak anne ve bebeğin buluştuğu ve bebeğin anne sütüyle tanıştığı zamandan ilham alınarak kırkıncı haftası, yılın kırkıncı haftası olan bir yedi Ekim tarihleri seçilmiştir. Söz konusu hafta içinde tüm Türkiye'de konunun öneminin vurgulanması, toplumsal farkındalık oluşturulması amacıyla çeşitli aktiviteler ve eğitimler planlamakta ve yapmaktayız. Böylece ben de tüm annelerimizin ve anne adaylarımızın emzirme haftasını kutluyor. Hem annelerimize hem de bebeklerimize sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir gelecek diliyorum. Sağlıcakla kalın.
Sağlıklı nesiller ve sağlıklı gelecek için mutlaka anne sütü.
Sevgiyle ve anne sütüyle beslenmek her bebeğin en doğal hakkı.
İki yaş ve sonrasına kadar bebeğimi anne sütüyle beslemem gerektiğini biliyorum.
Anne sütü sadece süt değildir. Besin ve içecek, sevgi ve ilgidir. Anne sütü bağışıklığı güçlendirir.
Değerli sağlık çalışanlarımız, sevgili annelerimiz, ben Profesör Doktor Canan Seren, Ondokuz Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi Yeni Doğan Yoğun Bakım Ünitesi sorumlu hekimiyim. Ama aynı zamanda bebek dostu ve anne sütü dostu bir çocuk hekimiyim. Bugün sizlerle bir yedi Ekim Emzirme Haftası nedeniyle bir araya geldik. Anne sütü önemini her gün daha çok anladığımız, değerini her gün daha çok bildiğimiz sihirli bir biyolojik sıvı. Anne sütü bebeğin gereksinimlerine uygun şekilde salgılanıyor. Nasıl oluyor? Doğumdan sonraki ilk günlerde farklı bir anne sütü geliyor. İleri zamanlarda daha farklı bir anne sütü geliyor. Bebek çok açken gelen anne sütüyle bebek doymaya başladıktan sonra gelen anne sütü birbirinden farklı. Böylelikle emzirme başladığında bebek önce karnını doyuruyor. Emzirme ilerledikçe de bebek yağdan zengin anne sütü alarak tokluk duygusu gelişiyor ve bebekte obezite engelleniyor. Gece salgılanan sütle gündüz salgılanan süt birbirinden farklı. Gündüz bebeğin aktivitesini artıran, onu uyaran maddeler anne sütüne koyuluyor. Gece ise bebeği rahatlatacak, onu uykuya gönderecek maddeler anne sütüne salgılanıyor. Yani bu kadar e, anne ile bebek arasında bağı sağlayan, bebeğin biyolojik ihtiyaçlarına uygun olarak üretilen özel bir sıvı.
Ne yazık ki ülkemizde anne sütüyle beslenme oranları hayal ettiğimiz ölçüde değil. Annelerimiz emzirmeye başlıyorlar. Doğumdan hemen sonra bebeklerini emziriyorlar. Bu konuda çok motiveler. Ama zaman geçtikçe herhalde bir yorgunluk oluyor ve anne sütüyle beslenme oranlarımız giderek geçiyor. Bizim amacımız bebeklerin ilk altı ay boyunca yalnızca anne sütüyle beslenmeleri, altı aydan sonra da iki yaş ve ötesinde yaşlarına uygun ek gıdalarla birlikte anne sütüyle beslenmenin ve emzirilmenin devam edilmesi. Emzirme anne için de birçok faydası var. Anneyi rahatlatıyor, anne bebek bağını kolaylaştırıyor, annenin kilo vermesini hızlandırıyor ve anneyi rahim, yumurtalık, meme kanseri gibi önemli kanserlerden koruyor. Burası bir yeni doğan yoğun bakım ünitesi demiştik. Özellikle prematüre bebeklerimizin anne sütüyle beslenmeleri onların hayata tutunmaları açısından çok daha önemli. Anne sütüyle beslenen prematüre bebeklerde, yani erken doğan bebeklerde her türlü enfeksiyon daha az oluyor. Özellikle karnı, bağırsakları etkileyen nekrotizan enterokolit dediğimiz bir enfeksiyon daha az görülüyor. Anne sütüyle beslenen ve erken doğan bebeklerin zeka gelişimleri çok daha iyi oluyor. Bu nedenle biz bütün annelerimizin bebeklerini anne sütüyle emzirmelerini istiyoruz, destekliyoruz. bir yedi Ekim emzirme haftamız kutlu olsun. Sağlıklı nesiller, sağlıklı gelecekler için anne sütüyle beslenmeyi destekliyoruz. Teşekkür ederim.
Anne sütü doğaldır, sağlıklıdır, konforludur, ücretsizdir. Anne sütü hayattır.
Gelecek anne sütündedir. Anne sütü can suyudur.
Anne sütü hazinedir. Her damlası altın.
Annenin sağdığı sütü babamıza yeni doğanda yatan bebeğimize ulaştırıyoruz. Çünkü sağlıklı nesiller anne sütü alarak gelişir.
Sütünüzün her damlası bebeğiniz için değerlidir.
Bebeğim her istediğinde emziriyorum. Sözde değil, özde.
Anne ile bebeğini bağladığımız en güzel yollardan biri.
Anne sütü.
Anne sütü bebeğime verdiğim en mucizevi hediyemdir.
Annem ilk aşkım, anne sütüm ilk aşım.